Hadi abi. Hadi abi. Başla.
Hepsini aynı anda at. Hepsini aynı anda at. At hepsini aynı anda. At onu da. At onu da. Sürem var. Sürem var. Tamam.
Ve 5 taneyi attın. Yutmanı bekliyorum.
Tamam. Çiğnemeden yutabiliyorsan çiğnemeden yut. Abi ben ayranı doldurayım şimdi ben. Hazır edeyim.
Elini çeker misin?
Tamam. 32. 31. Saniyem var.
Sen ayranı hazırlayabilirsin Hakkı.
Bitirdi.
Bir de bana dil çıkartıyorsun. Ayıp.
Gel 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 buraya gel gel. Kurban oldum.
Ay çok acıydı.
Belki 4 seneden beri ilk defa biber yedi yanımda. Bir diyecektim aslında dedim biraz yan...
Sen de atabilirsin ağzına artık.
Su var mı?
Su, siz köşenize geçin. Liderlik koltuğuna.
Berbat.
Ve Hakkı abi de yamuldu.
Dur. Sen onu iç. Abi şu ayranı ben alabilir miyim? <coughs> İyi misin hayatım?
Evet, Hakkı abi bir tane ağzıma atayım mı dedi ve affedersiniz yamuldu.
Sen bunu nasıl yedin oğlum? Bir taneden sonrasında sıkıntı yoktu. İlki sıkıntı abi zaten.
O halde 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Sakin ol. Sakin.
İddia 35.
Sakin ol. Bekle. Sakin ol. Sakin ol. Yeni 10 saniye geçti.
15 saniye geride kaldı. Sürenin 1/4'ü doldu.
Gelsin bir tane. Gelsin. Gözünü seveyim.
Burada finale gidiyoruz sevgili seyirciler. Kim bizimle gelecek?
Biz geleceğiz.
Son oyun.
Gelsin.
Final öncesi.
Gelsin. 25 saniye. 25 saniye.
Son 20.
Son 20 saniye. Biraz yavaşla. Ben son 10 saniye kala.
Son 15.
Son 10,
Sibel tık ağzına.
son 6, son 4.
Tık ağzına Sibel. Sibel tık ağzına.
Bitti, eller arkada.
Sakin ol Sibel. Sakin ol. Beklet. Böyle tükürük salgıla böyle. Artık nereden salgılanıyorsa ağızdan mağazdan. Tamam, sakinim. Kursana kaçırma. Sakin sakin. Aynısı provinde bende de oldu. Sakin. Nefes al. Sakin. Sakin.
Yanlışlıkla
Aynen.
öğürürsen, çıkarsa elini çek lütfen.
Bekle yavaş yavaş. Acele etme. Yaparsın. Yaparsın aşkım. Bak aşkım diyorum sana. Yaparsın bir tane. Mahallede elini tutacağım söz. Mahallede elini tuta gezeceğim.
Vade bak, duyan da.
Ama ben mahallede elini tutamıyorum.
Neden?
Kendi mahallemde. Bilmiyorum, biraz çekingenlik var.
Öyle mi?
Esnaf giriyor, giriyor, giriyor. 7. 7 sen beni de yersin. Oh! Sevinelim mi?
Bitti mi?
<laughs> Gel şimdi gel. Sütle. Sütle ağzını çalkala. Ağzını çalkala. Çalkala ağzını, çalkala. Çalkala. Şuraya boşalt ağzını. Çalkala boşalt. <laughs> Oh. Çalkalama ağzını. Çalkala ile iç. Çalkala. Çalkala.
Ay çok kötü.
Çalkala. Çalkala.
Aa, ba. O halde 5, 4, 3, 2, 1, başla.
Ha, hadi aşkım. Yaparsın bir tanem.
İşte zurnanın zırt dediği yer. Şu anda liderlik koltuğunda Ayfer'in istemediği rakip, iddiasını tutturamazsa rakibi olacak.
Yere düşün. Hızlı. Saniyemiz var. Ama biraz hızlı ye. Çok çiğneme, acılığı ağzına yayılır. Çok çiğnemeden hızlı. Az çiğne yut.
Şayet Yağmur ve Hakkı'ya bir şans vermek istiyorsa 60 saniyede 37 biberi yemek zorunda.
Az çiğneyip yut. O yaralıyor.
Sürenin şu anda yarısı dolmak üzere ve yarısı doldu.
Süre yaralıyor Ayfer. Yavaş düşürdün bir tane. Şuradan. Koy içine geri.
60 saniyenin sonunda 37 biber ağzında olmalı.
Yeme.
Daha sonra çiğneyip yutmak için yeterli zaman olacak.
Hadi Ayfer. Yut çabuk. Çok çiğneme, acılığı ağzını yakar.
Son 20 saniyeye giriyoruz.
Çok çiğneme. Hızlı, 17 saniyen kaldı. Bitti.
Son 13 saniye.
İki tane. Müdahale edebiliyor muyum şurada? Heh.
Evet, hay masada var, yerde yok. Son 5 saniye. Son.
At, at, at.
O parçayı da, parçayı at.
Parçayı da al. Yes. Tamam. Şimdi o ağzındakileri yuttuğun anda bitiyor.
Tamam. Eller arkada lütfen.
Ayranı dolduruyorum.
Ayranı doldur. Ama daha yolumuz var.
Acele etme aşkım, yavaş yavaş çiğne. Süre ne de olsa bitti.
Çok zor olduğunu biliyorum Ayfer.
Dayan aşkım.
Hem final avantajı için hem de belki de finalde gelmesini istemediğin rakibi eleyebilmek için yutman lazım.
Bir tane
Süre sıkıntın yok. Çok acı değil mi? Acele etme. Ben seni beklerim.
güzel, acılı. <laughs>
Ayranı doldurdun mu?
Şampiyon. Acele etme, doya doya iç.
Şimdi işler değişti. Şöyle oldu. Ayfer inat etti. Finalde Sibel'i istemediğini söyledi. Ve yağmurlara bir hak tanıyabilmek için 37 adet biberi yedi. Arka iki tekerinde sahibi Ayfer'le Barış oldu. Final oyununa avantajla başlayacak. Ve birazdan eleme oynarken liderlik koltuğunda oturup rakibini seçecek. Hemen söylemeliyim ki stüdyodaki hanımların tamamı yamuldu. Darısı beylerin başına. Bence bu adil değil.
Biraz ilerlemeliyim.
Eşi ne kadar yiyorsa adamlar da o kadar yemeli diye düşünüyorum. Buradan yetkililere sesleniyorum. Hanımlar, beyler, sevgili çocuklar, yaparsın aşkım da elemeye gidiyoruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.